E, ilaçlarım var. En önemli ilaçlarım benim.
Altın mı var? Ne var? Ay maşallah.
Allah Allah. He? E, koydular gidiyor.
Çantayı saklıyoruz.
Allah ilacı nereden aldın?
Yok şurada beter bir tane aklım kaldı onu ben aldım.
Bu mısırları siz üretiyorsunuz değil mi ablam?
Evet, biz üretiyoruz. Bak topladık geldik.
Vay vay vay. Hay maşallah.
Aldım da pişirdim de.
Allah razı olsun. Sikiz kardeş misiniz?
Ben işçiyim, patron.
Patron vay.
Evet.
Asiye Hanım siz de patron.
Evet.
Patronun asıl asıl patronu.
Bak. Evet.
Hay maşallah. Efendim tekrardan selam olsun.
Memnun oldum. Buralara geldiniz.
Burası kimin çiftliği oluyor?
Burası Asiye Hanım'ın hanım ağa çiftliği.
Hanım ağa çiftliği.
Evet.
Asiye Hanım hanım ağa çiftliği.
Evet. Biz maraba.
O zaman hanım ağa bizi bir gezdir ya. Bir gezdir.
Biz mara biz marabayız abi.
Marabası mı? Belli oluyor abi.
Ha, aynen öyle.
Bu kadar yakışıklı, yakışıklı maraba mı olur ya?
Evet. Olmaz mı abi? Bak çizmeli.
Kese kimde?
Vallahi ama.
He?
Kese kimde?
Bu topluya bana veriyor. Kim doğru söylüyor o zaman?
He.
E sen de olmuş oluyor o zaman.
<laughs> Yani.
E, topluyor bana veriyor deyince onun bir, bir şeyi kal.
Ha.
Teyzeşim bizde kese ayrılığı yoktur.
Heh.
İkimiz çalışıyoruz, ikimiz harcıyoruz.
Çok iyi.
Oh.
Allah
Biz de öyle.
Ne
Aynen.
mutluluk versin.
güzel.
Para kesiyor.
Biz de bir lira eksi, ben
Para.
Bak şimdi.
bir lira dahi saklamam hiç.
Bak. Gülistan. İzinsiz bir şey koparma sakın ha.
Dokunma yengeme. Bak arabayla, arabayla çekin.
Bak. Vallahi rezil edersin bizi şuralara. Kız. Sandalyeye oturdu da kumdan kaldıramadım bunu. Vallahi kaldıramadım. Ha bu arabayla o soğanlar, muanlar, motorlar, traktör, ay maşallah hepsi. Bayağı bir bayağı bir çiftçilik yapıyoruz ha.
Gel gel daha gel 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 daha.
Daha neler var ha?
Daha neler var?
Hadi bakalım. Fasulyeler, üzümler, tarlalar.
Tabii.
Ay maşallah.
Geçen inciyle olmuştu. Bu yok anacığım, bu sene meyve yok.
Meyve yok.
Bak kuru fasulyemiz.
Bu kuru fasulye. Ha bak bak.
İspir.
İspir bir de. Bunu da satıyoruz ha. Hay maşallah. Çok güzel, çok güzel.
Şey mi bu? Neydi onun adı? İspir, ispir.
İspir diyor.
İspir ne oluyor?
Şeker.
Bak burası salatalığımız.
Oo. Salatalığa girelim bakalım. Hay maşallah. Salatalık tohumu nereden geliyor ablam?
Tohum değil, fide getirdim.
Ha fida.
Aha.
Hay maşallah. Oo.
Toplandı bu.
Ha toplandı.
Tabii. Bugün toplandı.
Hay maşallah. Görüyor musun salatalıkları bakın. Hay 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 hay. Çok güzeller. Oo. Bunlar böyle otomatik sulama mı var bunda?
Damlama.
Damlama. Ha böyle toplandı. Ha bunlar
Burası değil.
çiftlik burası. Asiye'nin çiftliği. Asiye Hanım çiftliği burası arkadaşlar. Hay maşallah, hay maşallah. Vallahi billahi dur şunu.
Anamın dediği o kadar varım işte.
Anamın dediği, anam diyor ya, bir anlatıyor. Böyle bir şey yok diyor. Vay dedim sen de.
Ben de gireyim de şu çiftlik deresin.
Gel gel. Oy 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 çok güzeller.
La yok salatalık var mı?
Neydi bu? Boncuk yolda.
Oo.
Gel gel.
Salatalık istiyor.
Büyük istemiyorum ben acı.
Yok. Bana şöyle bir tane küçük.
Ah.
Ha burada bu ne oluyor?
Burası Heh.
Vantilatör mü o?
Bu şey fan. Fan. Bunlar ben devletten yaptırdım bunları.
Hmm.
Devletten tabii.
Bu karı çok akıllı maşallah.
Hmm.
Vay, benim dükkanım vardı.
Bak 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 bak. Devam et Boncuk Hanım, dediğin kadar varmış kız.
Diyordum ben sana.
Vallahi billahi. Asiye abamı görüyor musun?
Asiye maşallah.
Hanım ağa ya.
Tansu Çiller işte kalır.
Bir de sen.
Ha.
Bir de ikiniz burada olsanız neler yaparsınız ha?
Resmimizi çek.
Çekiyorum böyle, dur fotoğraf çekeyim size. Demek öyle.
Bir kızım var benim Allah'a şükür. Kızım yok değil şimdi.
Benim de anam var. Anam da yok, kaynanam da yok. Sen benim yer, anamın yerine, kaynanamın yerine geçtin.
Hay maşallah. Hep bunlar iki salatalık yiyorum diye diyorsun ha.
Yok, yok.
La hayır.
He?
Gözü dokuysan başka.
Sen hep iki salatalık diyorsun.
Ben, ben yiyecek içecek için vallahi kimseye şey yapmam.
Sen var ya.
Öyle bir insan değil.
Kralı niye bıraktın öyle?
Kralın da Allah hayrını versin senin.
Gülsana bir salatalık verin.
Gülüstan'a götürüyor mu?
Bir yerine bir yerine bir şey olur. Ver.
Ha şunu
Al aşkım sen. O zaten boğaz atmış bir şey. Ne yiyorsun kız? <laughs>
Ben boğazım aldım.
Kız bu boğazın nasıl senin? Vallahi tır garajı gibi. Oo.
Öyle şey değiliz yani sen.
Boş değil burası.
Biz şey çiftçiyiz yani.
Vay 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 vay. Domatesin güzelliğine bak.
Bunlar da toplandı bugün.
Bugün kaç günde bir toplanıyor?
Ya iki günde bir toplanıyor. Bir gün toplanmıyor, bir gün toplanıyor.
Ha bugün top hemen kızarıyor mu böyle?
Ya domates kızarmıyor ama salatalık büyüyor. Çok büyüyor salatalık.
Allah Allah.
Domates de genelde kızarıyor yani.
Mesela domates ne zaman toplanıyor? Bugün topladın. Şimdi ne zaman toplayacağım bir daha?
Pazar günü.
Pazar günü.
Hı hı.
Cuma ha, bir gün bekliyor.
Hı hı.
Ha. Çok iyi ya. Vallahi billahi. Burası ee, sen aynı şekil üretim yapıyorsunuz.
Bunu bana devlet verdi.
Ha devletten.
Devletten aldım. Devlet destekli aldım bunların ikisini ben.
Hmm.
Onu da devletten krediyle aldım. O büyük serayda.
Çok iyi ya maşallah.
Hı hı. Ama devlet çok böyle şey çıkmıyor bize, destek çıkmıyor.
Hmm.
Hani mesela üretene yapsa bize destek, oh ne güzel. Ama yapmıyor çok.
Yapmıyor değil mi?
duyurulur ya.
Hep kendi emeğimizin. Bak fidalarımız dondan yandı mesela, bir sürü fidalarımız yandı. Hiçbir şey gelmedi daha, bir, hiçbir destek gelmedi mesela.
Burası ısıtma oluyor mu peki?
Sobayla ısıtıyoruz, sobamız var, soba kuruyoruz.
Bak bu Asiye Hanım'a devletten yardım istiyor. Çünkü yardım edin bu kadına.
Baksana bunu herkes beceremez ha.
Kayseri'den veriyorsunuz, şuradan
Bak dondan,
Helal olsun.
veriyorsunuz.
dondan yanan malzememiz mesela sekiz yüz milyar liralık malzememiz yandı.
Hadi ya.
Evet.
Üretmek kolay değil.
Karpuzumuz yandı mesela, salatalığım yandı. İki kere getirttirdim ben bu salatalığı, domates öyle. Yazan yani.
Ama çok meziyet bu ya var ya.
Çok çok yani. Bak yani şu halimle çalışıyorum.
Çok zor.
Yarı topal yarı şeyim mesela, belim fıtıkla.
Vallahi Allah razı olsun.
Bacak hiç tutmuyor, kalk, kalkamıyorum sabah akşam.
Yani sen şimdi domatesin kilosu ne kadar burada?
Şu an kilo kilo elli.
elli lira.
Heh, toptan fiyatı otuz beş kırk lira.
Toptan da veriyor musun?
Tabii toptan veriyorum hala, ben kendimi satmıyorum.
Ha, hali veriyorsun. Ha, kendin satarsan elli.
Kendim elli. Hı.
Oo, güzel.
Kendim elli istedim.
Ama domateslere de baksana. Etli etli hepsi ha.
Onlar şey, bunlar ufalmış hali. Domates esas böyleydi hep.
Hmm.
Hep böyleydi yani. Bu ufaldı artık.
Bu büyük hali. Anladım.
Ya bunu
Büyüdükçe şey yapmaya döndü.
Çok güzel, çok güzel maşallah.
bağlayacağım, bunu dikeceğim.
Tabii.
Her şey var.
Daha da bu tarafta da var.
Dayı şu Gülistan'a bakın, şu çiftliği mifliği yer o.
Şu üzüm simsiyah.
<laughs> Üzüm nerede?
Bak üzümü çekse.
Kız üzümü nereden bulmuş? Kız gel şuradan çıkamazsın sen. Her dereye atlıyorsun boncuk vallahi billahi. He?
Dağ geziyor şimdi. Asiye'nin bağını.
Vallahi. Dur ne ne top ya. Ağzın hasta. Dur.
Allah ağzını mısın? Ey mi?
Semizotu dolu her taraf. Onlarla uğraşma.
Kız sen.
Ee, ben mi
Uğraşma.
Bak üzümlere bak üzümlere. Kara kara üzümler.
Çok.
Es bak.
Bak bu da domates.
<laughs>
Ha, şu çok siyah olmuş.
Bak burada domates. Aa. Abi ablam siz baya baya bura bir şey olmuş ya. Gördüğün gibi hani dalga geçiyorum ama çiftçilik gerçekten çok güzel ya. Ben ilk defa ilk defa gördüm böyle bir şey biliyor musun?
Şey, telefona çok ben söyle
Tamam. Bu kedi de senin koruman mı?
Evet.
Hay maşallah ya.
Ha benim oğlum o.
Oğlum.
Asiye'nin çiftliği. Hanımın çiftliği ama kadın.
Sen iki oğlun mu var?
İki oğlum var.
Kızın olsaydı alırdım ben seni ha.
İnşallah vallahi verirdim hemen.
Vallahi kızın olsaydı alırdım buraya da kızla beraber gelirdik.
Heh.
İşi gücü de bırakırdım.
Yani oh. Oh oh.
Beş tane de inek alırdım. Oh.
Ahırım da var otuz baş.
Ahır da var tamam. Süs sağardık komple.
Ama çocuklarım şey işte ya, hepsi memur olunca.
Aha ya kız bunlar değil mi senin topladıkların?
Neler?
Gülistan.
Ha?
Onlar kartımı.
Kartımış mı sen? Annem gibi mi senin gibi mi? He?
Ya benim gibi.
Tamam.
Annen daha gencecik duruyor baksana.
Ablam şu Asiye ablam. Gülistan'ı doyuralım öyle gidelim ya.
Tamam.
Bak biraz bir şey.
Lan git şuradan.
Onu doyururuz kolay o.
Bak biberlere bak gel gel.
Patlıcanlarıma bak.
Oo kara baldırcan. Anne bak babamın meşhur. Ha diyor ya <laughs> kara baldırcan. Anne kara baldırcan bunlar mı acaba? Babama sorsaydık keşke.
Sarada değil bir böyle ha, böyle şeydi.
Değil. Değil.
Hmm. Çok iyi.
Yemelik ektim.
Sadece domates, salatalık serada.
Üretiyorum. Ha, mısır üretiyorum.
Mısır üretiyorsun. Diğerleri bu şey, keyiflik.
Mısır, karpuz, kavun.
Karpuza nerede?
Karpuzlarımız tarlada. Onlar bitti.
Tarlada.
Bitti.
Ha bitti ha.
Yani bitti onlar.
Hmm. Bunlar biberler. Biber acı mı?
Yok bunlar tatlı.
Tatlı bir tane yiyeyim şuradan bak. Vay be.
Aha acı biberlerimiz. Ana kurban bunlar.
Aa.
Eh.
Baksana Gülistan Hanım.
Hı hı. Bunlar kendime ektim. Turşu kuracağım diye.
Vay vay vay. Maşallah maşallah.
Ya bu sene meyve yok işte. Meyve don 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 don.
Ne var meyve olsa ne oluyor? Ben yemeyeceğim.
Meyve mi? Her şeyimiz var.
Hı.
Her türlü meyvemiz var.
Allah Allah.
Tabii kirazından, incirinden, eriğinden, elmasından.
Baksana ha kirazlı.
Şurada iki ağaç elmamız var. Şu elma var ya.
Hı.
Senelik beş yüz kilo falan veriyor.
Ay maşallah.
Ama hiç olmadı. Bir ağacımız vardı mesela.
Niye bu sene don mu oldu? Ne oldu?
Bu sene don vurdu.
Don vurdu ha.
Hiçbir meyvemiz olmadı.
Ha bak kirazlar şurada.
Hiç olmadı işte.
Bak onların hepsi gel.
Ağzımıza tatmaya dahi bulamadık yani.
Allah aşkına.
Vişnelerimiz, şeylerimiz olmadı.
Baksana üzümler müzümler. Ağzını ıstı. Kız o çiğ yeniyor mu?
Ne?
Semizotu.
Yenir. Yenir, yenir.
Ben Süleyman şu siyah cümle bir tane var Allah.
Ben sana götürüyorum teyze şimdi, sen merak etme. İyisinden alır gelirim de o yamaya çıkamam yoksa ben.
Hı.
Yukarıdan getiririm ben.
Vay boncukcuğum. Anne bir şey sordum cevap vermedin.
Ne?
Bu kralın bahsettiği karabaldırcan mı?
Lan tövbe tövbe tövbe. Şimdi ben sizi
Aa bak taze fasulye de var burada.
Ama anacığımı niye sen bu kadar üzüyorsun ya? Üzme. Ben seviyorum, biliyorum, seviyorum, çok seviyorum.
İzliyor mu? Bunu. Ay ne diyor diyor mu bu deminden?
Hı.
İllerin bebeği. Ya bu ilin bebeği kim bu? İlin bebeğini bana bir gösterin ya.
Bizim de biz huy bu.
Kim bu illerin?
O bizde huy.
Bu illerin bebeği kim ya?
Kendi bebeğimizin kıymetini bilmiyoruz, illerin bebeklerini konuşuyoruz.
Ha evet. Bu ilin bebeği kim? Ne yapıyor bu ilin bebeği?
İşte huy, huy, huy.
Öyle demek istemiyorum. Sen anlamıyorsun. İllerin çocuğu anası dargınsa kırgınsa onunla kırgın oluyor. Sen diyorsun beni kötülüyorsun, atıyorsun.
Ben tarafsızım. Ben tarafsızım.
Öyle demek istemiyorsun. Sen vallahi yapıyorsun diyorsun.
Ben ben tarafsızım. Ben şimdi haklıya haksız asla ayırırım. Murat değilim bak ben. Murat yapar. Ben yapmam.
Muradım da Allah ıslatsın seni.
Gülistan'ım. Şuraya salatalığa gir salatalığa. Eyvah eyvah.
Bunlar şey, yerli.
Hmm, domatesler.
Ana ata tohumu bunlar, ata tohumu.
Ata tohumu.
Hı, bu ata tohumu işte gazları dediğimiz.
Ha bu gazete domatesi mi? Aa.
Havuç aldım da gidince.
Dur. Bu gazları ata bu. Bunlar pırasalarım kışa hazırlanıyor. İncirlerimiz daha olmadı.
Çek karıyı da bir küçüğünü karının şeytanları.
Bak bunlar ata tohumu.
Ay maşallah. Ha ben gazeteme domatesi.
Heh, bu gazdere domatesi bu iş.
Var mı öyle küçük bir tane?
Ya niye küçüğünü alıyorsun güzelleşmesi?
Büyük yiyemem.
Ya al ya. Sen de uğraşın var.
Oo evet vallahi. Bak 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 bak. Ha şunu ben yiyeyim.
Al oğlum. Ha.
Çok güzel kokuyor ya. Baksanıza gazeteme. Bu ata tohumu. Buranın meşhur bir şey. Hatta bir ara şey yapacaklardı bunu.
Tabii ata tohumu bu. Ata tohumu salatalığımı göstereyim miydi sana ben?
O ne hangisi oluyor?
Ben onu isteyen işte koy salatalığı.
Tamam ondan da göstereyim ben sana. Gel. Ben onları kendim yiyorum.
Kendin yiyorsun. Satmıyor mu?
Ticaret için bunu
Yoksa bu bu dinçliğinizi, bu güzelliğinizi o ata tohumdaki salatalığa mı borçlusun?
herhalde tabii.
Maşallah.
Doğal beslenmeye borçluyuz.
Doğal beslenme değil mi?
Tabii.
Bunun hepsi doğal.
He.
Domatesin güzelliğine baksana abi.
Hı.
Oh.
Domates güzeli burada.
Ama ben şey artık yaşlandım. Hele bu sene daha çok yaşlandım. Bu sene benim ömrümü geçirdi bu bel fıtığı ya.
Güneşe karşı bu karı yine iyi para çek para.
Bel fıtığı sıkıntı.
Ameliyat diyor şimdi.
Ameliyat da hiçbir fayda etmiyor.
Ameliyat olacağız artık.
Hiç fayda etmiyor.
Olmayın.
Hiçbir faydası yok.
Ne yapacağız ya?
Ben bir araştırayım senin için.
Gitmiyor bacak. Hiç gitmiyor. Kurudu. Hapından duruyorum. Dört tane beş tane ağrı kesiciyle duruyor.
O da sıkıntı.
Ya.
Ha bu da kiraz.
Bizim araba gidiyor bak.
Hı.
Adam şeye gidiyor.
Şimdi nereye gidiyor? Malları vermeye gidiyor.
Ha, hale mal vermeye gidiyor.
Hmm. Mısır.
Mısır.
Çabuk gel çabuk.
Gel gel arabayı da çekecek Mısır'ı.
Yoksa ki geçer giderim çabuk gel.
Şu mısırları görebilir miyiz gitmeden?
Bu yandan gel. Bu yandan gel. Hep burası, burası.
Ha bak bunlar hale gidiyor. Burada işte o mısır ne güzel kokuyor. Bak domates, gazetede domatesi.
Ya nasıl sınmış ya içeri.
Hayat sinmiş vallahi maşallah.
Vallahi. <laughs> Parfüm yok geçer.
Hay maşallah, Allah daha çok versin.
Oradan görsün olur.
Hadi bakalım. Buradan nereye gidiyoruz?
Gel ata tohumunu göstereceğiz sana.
Nereye?
Salatalığı göstereceğim ya.
Heh tamam. Ha şey ata tohumu zaten.
Hı hı.
Anne Gazidere yiyecek mi?
Yok.
Gazidere al. Boncuğuma da getir, şeye de getir, krala da getir. Ağzına ağzına ver kralın.
Götürürüm ben onlara götürürüm. O yüzden böyle hepsini götürürüm.
Yok. Şey. Anne, kralın ağzına ver. Salak. Bu kedi de peşimizden geliyor bak burada.
O gelir. O benim evin oğluşu.
Heh.
Bebişi.
Ha bu salatalıklar. Ha. Vay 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 vay. Asiye ablamı görüyor musun? Maşallah.
Bunlar yerli. Bunlar çok dökmüyor ama lezzeti çok güzel.
Tadı nasıl acaba? Öbürküyle nasıl? Arasında ne var?
Bu daha.
Ha bu çiğne, çilli bu.
Bu dikenli.
Oo.
Bunun lezzetini hiçbiri tutmaz ama.
Vallahi çok güzel ha.
Doğru mu?
Burada var.
Gel gel gel.
Gel. Gel oğlum gel gel gel.
Vallahi öyle çok güzel. Hay maşallah, hay maşallah.
Bak abisi buralarda var bak abisi bak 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 bak.
Hmm. Büyüyor. Ne kadar büyüyor bunlar?
İki yarın büyür.
Yok, ne kadar büyüyor? Büyüklüğü ne kadar oluyor?
Bu gider o dağlar taşlar aşağı böyle beş altı metre iner çıkar bunlar tohum.
Aha bak. Ha, o tohumluk.
Bunlar tohuma bıraktım bak.
Hmm.
Ata tohumu bu işte. Tohuma bırakıyorum öyle.
Vay be.
Evet.
Onlar da tohumluk.
Şunu alabiliriz. Tohumda bir şey. Tamamen toplandı bu.
Şu ne? Oradakiler.
Bak yeni salatalık üretiyor.
Ha.
Tabii.
O da mı ata tohumu?
Ha, yok. Bu değil. Bunu yeni üretiyorum ben.
Abi çok iyi ya.
Değil mi?
Maşallah vallahi.
Hı. Efendim teyzoş.
Hayran kaldım ben.
Ha bu işte.
Al. Hı. Al boncuğumu, al al al.
Teyzoşum bu işte. Ha.
Ha, güzel bir salatalık.
Dur. Şurada bir tane gördüm olmuş da şeye. Gülistan'ım gel buraya Gülistan'ım. Gel buraya aşkım. Gel dur bekle ha. Bak bu en güzelini de sana ayırdım ha. Bak bu şey salatalığıymış. Ata tohumu. Al ablam. Al iyi iyi. İyi vallahi iyi. Maşallah maşallah. Domatesi görüyor musun? Orada şurada çok var şurada. Şurada öbür tarafta daha çok var gel. Kız ne yedik anne salatalık. Vallahi billahi.
O iyi değil.
Ay maşallah.
Yok. Değil.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Burada Ümmet ağabeyimin ne, ne kadar şey var?
Nasıl?
Ümmet ağabeyim bunlarla ilgili sen mi çok o mu?
Ben işçiliğini yapıyorum ama o mesela yok beyin olarak o her şeysini, ilacını, gübresini, her şeysini o yapıyor.
Satışını. Hmm.
Basma şeyleri.
Anladım.
Ben sadece çalışıyorum.
Çalışıyor.
Ben anlamam ilaçtan gübreden.
Anladım. Bak anne bunlar tohumlukmuş bak.
Ama bakım işini yaparım.
Bak. Bu tohum oluyor. Kurutuyorsun sonra çekirdeklerini alıyorsun.
Çekirdeklerini alıyorum.
Ay maşallah.
Yeniden file yapıyorum, satıyorum, kendim üretiyorum. Kendime yap.
Gülistan'ım bak şurada soğukluk çok şurada. Orada gördüm. Maşallah.
Bunlar maydanozlarımız yeni çıktı mesela.
Ha burada ma oh maşallah.
Maydanoz seralarımızı da göstereyim.
Ha serada var. Oo şu kokuya bakayım mı? Ay maşallah ya. Vallahi hayran kaldım. Boncuk anlatıyor da ben ne olabilir dedim. İki bahçe dedim.
Gazdere'nin olmamışlarını çek bak böyle.
Ha bu gazeteleri olmamış.
Bunlar gazdere bak sonradan diktim ben bunları.
Arkadaşlar burası Sinop Boyabat'ın e, Gazdere bir köyü var.
Marufköy.
Maruf. Şu anda Maruf ama burası. Onun asıl bir meşhur domatesi var. Hatta bu domatesi ama şey yapacaklar sanki.
Gazdere. Onu yaptılar.
Yaptılar mı?
Yaptılar.
Tamam.
Hı hı.
Bu köyden evli.
Onu yapacaklardı. Yaptılar mı?
Ben bu köyün hem kızıyım hem geliniyim. Yani bu yerliyim ben
Bu köyde.
Sen hangi köylüsün?
buraya. Bu köylüyüm.
Ha bu köylüsün ha. Nasıl tanıştınız Ümmet Bey'le şeyle? Ee, nasıl oldu? Domates toplarken mi?
<laughs>
Ya da soğukluk aşım bunun gibi bak. Soğukluğa gidiyor. Dur kız deşeceksin beni.
Süleyman bak benim canımı sıkma, oralara karıştırma.
Aha aha. İleride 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 kıymet gibi çok. Maşallah maydanoz, karalahana, şu bu. Dur ablam. Dur ablam benim. Oo maşallah maşallah. Çok güzel. Baksanız abi. Muhteşem ya. Vallahi muhteşem. Çok bayıldım ha.
Hani biz boş bir insan değiliz değil mi? Değil mi?
Değil. Kesinlikle. Aha burada bak boncu şey. Gülistan Hanım. Bak hep soğukluk bura.
Bak dereotu ektim buraya doğru.